Make-A-Wish Türkiye Bir Dilek Tut Derneği olarak 2000 yılından beri riskli hastalıklarla mücadele eden çocukların dileklerini gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz onlara neşe ve mutluluk getirmek, onlara kaybettikleri çocukluklarını yeniden kazandırmak. Her dilek bir çocuğun hayal gücü ve yaşama sevincinin yansımasıdır. Bu nedenle her dileği titizlikle tasarlıyor ve unutulmaz bir deneyimle gerçeğe dönüştürüyoruz. Amacımız çocukların hayata sımsıkı tutunmalarını sağlamak. Her hayalin yaşamı dönüştürme gücüne sahip olduğuna inanıyoruz. Siz de desteklerinizle bir çocuğun hayalinin kahramanı olabilir, dileklerini gerçeğe dönüştürmemize yardım edebilirsiniz. Unutmayın, dileklerin sizin gibi yıldızlara ihtiyacı var. Dileklerle dolu 25 yıl.